Yayla malı yayla. Haydi oğlum. Çanakkale Gelibolu, memleket Gelibolu. Hadi bakalım. Hoş geldin. Zümrüt hoş geldin. Tereyağlı kabak var. Buyurun. Haydi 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 haydi. Evet abiler, burası gariban sergisi. Zenginler başka yer abicim. Haydi buyurun. Burası burası burası. Her zaman buradayız abi. Haydi ucuz ve kalite. Buyur teyze buyur. İyi paralar damatlara kalmasın. Hacı abi hoş geldin. Hacı abi kayısılar çok güzel. Şöyle bir bak. Buyurun. Buyur abi, ne vereyim sana?